Soğuk e-posta nedir? Ee, aslında Türkçe'de soğuk e-posta diye bir kavram yok ama İngilizce'deki cold email'i ben chicken translate ederek e, Türkçe'ye soğuk e-posta olarak çevirdim. Soğuk e-posta kısaca tanımadığımız bir insana fikir almak, tavsiye istemek amacıyla yazdığımız mesaja verilen isim. Şahsen çok istifade ettiğim bir şey. Başarılı insanların da çokça kullandığını gördüğüm ve duyduğum bir şey. Bana çok ilham veriyor. Başka insanlara da ilham olabilir açısından bunu paylaşmak istedim. Neden soğuk e-posta? Nasıl yazacağız? Bunun hakkında da e, birkaç tane ipucu paylaşmak istiyorum. Öncelikle başlamadan önce şu an bizi tavsiye istemek istediğimiz veya bize ilham veren insanlara ulaşmaktan alıkoyan şeyler neler? Yani soğuk e-posta yazmadan önce psikolojik olarak önümüzdeki bariyerler neler? Benim birkaç tane gözlemlediğim var. Bir tanesi soru sormaktan çekinmemiz. Yani rezil olma korkusu. Ee, saçma soru sorar mıyım? Rezil olur muyum? Yani kimseden tavsiye istediniz diye ya da fikri sordunuz diye rezil olmazsınız. İnsanlar neler yapıyor? Rezil olmuyor. Bir kere bunu kafamızdan çıkarmamız lazım. Bir diğer konu e, reddedilme korkusu. Yani ya insanlar bize de cevap vermezse, dönüş yapmazsa hiç problem değil. Mutlaka dönüş yapanlar olacaktır. yüz kişiye yazın, iki yüz kişiye yazın. Zaten sizin herkesin dönüş yapmanıza ihtiyacınız yok. Size doğru yol gösterecek, tavsiye verecek bir kişiye bazen ihtiyacınız var. O bir kişiyi bulmak için evet bazen çok kişiden dönüş alamıyorsunuz, red alıyorsunuz. Ama yine de denemeye değer. Üçüncü gördüğüm şey ise bizi alıkoyan şeylerden bir tanesi. Diğer insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü kendi isteklerimizden daha öne koymamız. Yani tanımadığımız bir insanın bizim hakkımızda olumsuz düşünebilme fikri bizi harekete geçmekten alıkoyuyor. Bunu böyle sesli söylediğimiz zaman farkına varıyoruz. Ama aslında birçok kez bizi harekete geçmekten alıkoyan şey bu. Niyetiniz iyiyse ve yaklaşımınız doğruysa diğer insanların ne düşündüğü genellikle ikinci, üçüncü, dördüncü planda olması gerekiyor. Önemsiz demiyorum ama en önemli şey değil. Peki karar verdik. Soğuk e-posta yazacağız, tavsiye isteyeceğiz. Niye bunu yapmalıyız? Yani birkaç özellikle alanda bence çok faydalı oluyor. Ee, yeni bir alana başlıyorsanız ve bilginiz yoksa kesinlikle çok faydalı oluyor. Ee, geçenlerde basketbolcu Kobe Bryant'ın e, basketbolu bırakıp oyunculuğa geçerken Oprah Winfrey'i arayıp tavsiye istediğini okumuştum. Yine birçok alan değiştiren insan bunu yapıyor ama alan değiştirmenize de gerek yok. Yani bir alanda uzun süre çalışıyor olsanız bile her zaman daha iyisini yapan insanlar var. Ve bu insanlardan öğrenmeye açık olmamız gerekiyor. Ve bir sürü insan aslında bir mesaj ötemizde. Bunun için bence çok önemli. Karar verdik. Bundan sonra ne yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Ve hangi mecradan? E, sosyal medyayı tabii ki kullanabiliriz. Ama bence sosyal medyayı da kendi içinde biraz ayırmamız lazım. E, LinkedIn ve e-mail'in biraz daha uygun olduğunu düşünüyorum. Instagram'dan ve Twitter'dan da insanlar dönüş yapabiliyor. Ama çok fazla takipçileri varsa görmeme ihtimalleri çok yüksek. O yüzden LinkedIn ve e-postadan dönüşün daha kolay olduğunu düşünüyorum. Bir diğer konu ise Tamam, mecrayı da şimdi karar verdik. Ama ne yazacağız? Öncelikle ev ödevimizi yapıp bu insana neden ulaşmaya çalışıyoruz, ne ilham veriyor bunu bilmemiz lazım. Ve mesaj yazdığımız zaman da bunu söyleyebiliyor olmamız lazım. Bu kadar başarılı insan var bu alanda. Neden bu insan size ilham verdi? Bunu bir iki cümleyle anlatabiliyor olmanız lazım. Bunu anlattınız. Ondan sonra neden size ilgilensin bu insan? Neden size vaktini ayırsın? Bence burada en önemli etken motivasyon. Yani sizin ne kadar motive olduğunuz ve ne kadar istekli olduğunuz. Bunu da bir iki cümleyle ve spesifik örneklerle anlatabilmeniz gerekiyor. Örneğin bir arkadaşıma bir lise öğrencisi e-mail yazmıştı. Fen lisesinde okuyan bir öğrenci. Sizin gibi mühendis olmak istiyorum. E, bu konuda tavsiye ihtiyacım var. Denizli'de oturuyordu. İşte İstanbul'a gelip bir iki gün size ta- e, shadow edebilir miyim? Yani peşinizden gelebilir miyim demişti. Sonra geldi İstanbul'a ve bir iki gün beraber işe gidip geldiler. İstediği belli, öğrenmek istediği belli ve bunun için Denizli'den İstanbul'a gelmeyi göze alabiliyor. Yani sizin ne kadar motive olduğunuzu gösterdikten sonra bence yapmanız gereken şey bir iki tane, çok fazla değil, konuyla ilgili, konuyla da hakim olduğunuzu, araştırmanızı yaptığınızı gösteren soru sorabilmek ve çok genel olmaması gerekiyor bu soruların. Çok spesifik de olmaması gerekiyor. Bu soruları sorduktan sonra siz de bu, bu konu hakkında sorularımı sorabilmek için on beş dakika Skype ya da telefon üzerinden görüşmemiz mümkün mü diye bu şekilde bitirebilirsiniz. E-mail üzerinden sormanızı isteyebilirler veya direkt sorularınızı cevaplayabilirler veya görüşmeyi kabul edebilirler. Bence her iki her üç ihtimal de size bir şeyler öğretecektir. Hani hiç dönüş yapmayabilirler ama dediğim gibi önemli değil. Önemli olan sizin burada bu eforu sarf ediyor olmanız. Yapılmaması gereken şeyler. Bir, bence kimseye size soru sorabilir miyim diye e-mail atmayın. Çünkü insanların yani evet sorabilirsin. Şimdi sorunu sor. Yani bu şekilde ileri geri çok e-mailleşmeye ya da mesajlaşmaya vakti olmayabilir. Ve onu size cevap vermekten alıkoyabilir bu. E, o yüzden bence yapmayın. İkinci mesele bence eğer ilham aldığınız insanlarsa neden ilham aldığınızı söyleyin ama bence çok övmeyin. Yani samimi olun. E, bana çok övgü çok samimi gelmiyor. E, bu benim kişisel görüşüm de olabilir. Bir diğer konu da e, kendinizle ilgili otantik bir sesiniz olsun. Yani ne çok sıkıcı bir e-mail yazın ne de çok abartılı işte zekanızı göstermeye çalışan ya da işte espritüel bir insansanız onu abarttığınız bir e-mail olmasın. E, dengeli ve kendi sesinizi e, duyurabileceğiniz bir e-mail olsun ve e-mailde mümkün olduğu kadar kısa tutmaya özen gösterin. Şunu düşünebilirsiniz. Yani bu insanın e, üç dakikada okuyabileceği, üç dakikasından fazlasını ayıramayacağı şekilde bir e-mail. Yani bir ila üç dakikada okunabilecek bir e-mail yazılması gerekiyor. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Yine sorularınız olursa yorumlara yazın, cevaplamaya çalışırım. Umarım faydalı olur.